Evet arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Mosi. Bugün yeni modun içinden geçmeye atlıyorum. Bakalım yapabileceğiz mi tabii. Orası da ayrı bir olay. Şöyle atladık. Beraber atlayan var mı göremedim ama inşallah yoktur. Silah yok çünkü. İlk bulduğumuz silaha bakarım. Mosi gel beni vur dedik yani şu an. Bir dakika abi, şunu alsam daha sağlıklı olabilir. Böyle bir tık daha iyi olduk. Hatta şunu şöyle yapalım. Hemen buraları seriden lootlayalım. Bize beraber gelen kimse yok. Buradan çıkıp oyunumuza bakalım abi. X var gene. Ay Allah'ım ya. Kapatıyorum. Güncellemeden sonra bir daha açıldı ha. Normalde kapatmıştım. 2x almıyordu benim karakter ama. Buraları serinden toplayalım hemen. Burada kit bir şeyler var. Hatta şu içeriye bakayım. Ondan sonra dışarı çıkıp onu alıp yürürüz. Oo, oo, üstü kırdı. Çok çok iyi. Muhteşem oldu. Yukarıdan tek bir şey verirse kullanırız hemen. Al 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 al. Verdim bir 3x 6x bir şey be. Yok mu abi? İnanamıyorum ya. Bakayım. Güzel güzel. Kar 98 severiz. Hatta şunu şöyle yapayım. Arada değişirim. Bak 4x'ten yine çuvallıyoruz. Değişiriz onu. Bir tane dipçiğimiz eksik. O da olsun. Bir şey olmaz yani. Taşır. Dipçik mipçik yok herhalde. Son kez şu tepeye de bakayım. O ne be? Yok muydu? Aynen. Oha dipçik. Allah'ım. Çok iyi. Söylüyor o. Bir kilimizi aldık. Hatta burada yakınlarda biri de olabilir ama pusacak yerde çok yok burada. Hemen çıkıp ateş edelim. Evet, bug'imizi aldık. Yola çıktık abi. Ne yaparız? Polyana'ya girmem. 5000 kişi orada yatıyordur. Açıktan açıktan böyle salaş şekilde ilerleyebiliriz. Bu arabayı alsak daha mı iyi olur? Üstü kapalı hem. Aynen. Bunu alsak daha iyi olur. Oha, arabanın tekerini aldı. Hala kayıyor. Yuh. Nerede bu kardeşler? Kimse yok. Ha, şu yerlere bakabiliriz. Doğru. Burada kapışıyorlardır bunlar. Uuu, aşağıya bak. Mahşer alanı. Bak bak. Ama ben geldim. Nasıl olacak şimdi? Biraz daha öne yatsak aslında daha iyi olur. Lan kilimi çekme! Oğlum bu ne? Oğlum sakin ol lan. Oğlum yalnız var ya, reisler bizi aşayabilir. Bizim durduğumuz yer biraz sakat yer. Oldu sanki bir tık. Çünkü kaçalım biz. Hala adam var mı? Var. Olmama ihtimali yok zaten.
Burada başka biri varmış lan. Ana. Oy, öldük mü? Öldük galiba. Birini çektik. Biri orada baygın. Dur bakalım şu alan. Oğlum nereden attı diyecektim. Ha, bu duvardaymış. Sorry my friend. Ama sen öyle arkadaşlarına falan gidersen diyecektim. Yetişemedik. Ben de seni çekerim diyecektim ama olmadı. Şöyle bir şey yapalım. Şu evlerin oraya gitsek oradan daha rahat görebiliriz sanki ama denemekte yarar var. Arabalar basıyor galiba burayı. Yo. Bir araba çıkmış. Bir arabada bir kişi de oraya atladı. Nice. Şuraya girelim abi hemen. Beni gördüler sanırım. Bir tanesini ben alayım, bir tanesini siz alın. Onlar da buraya oynayacak. Alan gelmiş bu arada. Aa, biz alanı göremedik. Neyse şurada mermi değiştirelim. Bunlar yalnız beni orada tutabilir. Ne yapayım? Soldan mı oynasam, sağdan mı oynasam? Kararını veremedim ama sağdan oynasak sanki daha mı iyi olur? Şöyle oynasam daha iyi. Çünkü o taraftan gidersem benim karşılama şansları da var. Alana girmeden karşılaşmak da çok istemiyorum. Çünkü hem alan hem one man squad gerçekten çok zor olur. O yüzden buradan şöyle gidelim. Şu evlerde bile aslında kalabilirim ama aslında her ihtimale karşı karşıdaki evleri seçsek daha iyi olur gibi gibi. Arabayı da kıymışlar burada. O karşısı dolu. O ateşli oynadık bu maç ya. Bir dakika abicim. Aa. Burası da dolu. Oğlum bu ne? Dur tamam dur. Sakin olun. Bu ne ya? Lan tepede de adam var. Her yerde adam var lan. Yeter herhalde ya. Şeye kadar çıkarabiliriz. Heh tamam. Burası iyi. Bakabiliriz kardeşlere. Tamam. Nasıl bir şey yapabiliriz? Geçmeden baysaydım var ya direkt çekerdim aslında ama. Evet ki bir araba daha geliyor buraya. O adam beni buradan bug'dan görüyor galiba. Buradan baksak olur. Görünür müyüz buradan? Kafama atacak diye ödüm kopuyor. Beni gördü. Aynı duvardaymış bu arada. Sol duvarda biri yakalasam var ya direkt tarayıp çekeceğim ya. Şansa bak ya. Oradan öyle atma. Diyecektim. At. At at tamam. Uğraşmıyorum. Yatıyorlar ya. Vallahi var ya. 3 kişisiniz bir de ya. Yani insan biraz çekinir, utanır yani. Ama beni kapatma derdinde de. Nereden gideceklerini tam bilmiyorum. Birazcık açık oynasalar ben de oynayacağım onlarla beraber ama oynatmıyorlar işte. Ya benim tek derdim bu. Oynayamıyorum yani. Karşı kıyı oynasam buradan görüşüm bu yer. Ha oynuyorlar lan. Vallahi oynuyor.
Riske girmeyeyim. Yani insanın oyununda piç ediyorlar işte. Hiçbir şey yapamıyoruz. Boş beleş bekliyoruz işte. Ne bekleyeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Orada 3x varmış ha, onu da alabiliriz aslında. Öyle yapsak daha iyi. Birazdan ormandan ya da karşıdan oynayacaklar. Bir dahaki alanda değiller yani. Oradan da kapatma şansları var tabi de. Bak orada da araba var, görüyor musun? Bu kadar yapılmaz ki ama bir oyunda ya. Ya şimdi bassan ya elbet açık vereceksin yani. Saldıran taraf açık verir. Öyle ya da böyle verirsin yani. Bir de 4 kişiye saldıracaksın. Seni de böyle yatmak zorunda bırakıyorlar işte. Bu çok kötü bir şey. Gönül istiyor böyle gümbür gümbür gidelim oynayalım ama olmuyor işte. Ya bak halimize. Kaldık burada. Şimdi bir dahaki alanda değiller. Alanda bana atarsa gideceğim köprünün orada yatacağım yani. Yapacak bir şey yok. Şu ormana koşan adam nereye gitti ya? Bunu göremedim. Onu görebilsem var ya. Bir gözükürüm var daha onlara. Bak alana gitti adamlara at. Vay be. Birini alayım. Öndeki mavileri alsak onlar mavileri almıştır bile zaten. <clears throat> Ne yapacağız? Sağda kulübenin oradan oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunlar arabaya binecek. Gelmiş bile KNT atıyor. Niye kaldı? Hadi şurada. Hop. Bak. Arkamdan oynamış. Bunu yemezler. Bunu yemezler. Adamı var ya. Ne yaparım biliyor musun? Bunu yemezler kardeşim. Bu işleri yaş işler. Ben sana söyleyeyim. Kazanamazsın böyle ya. Kaybedersin. Şuraya geçmem lazım. Yoksa arkadan vuracaklar beni. Ve geçersem yırttım. Aa, arkama gelmiş lan o az. Ha, şurada eğmeymiş. Nasıl oynayabiliriz? Beni karşıda mı sanıyorsun hala? Nasıl bir şey yapabiliriz? Mardin Kapı Şen Olur diye bir şarkı sanki kulaklarımda çaldı. Evet, şimdi kaldı geriye 2-1. Bunun arkadaşları kaldı. Onlar da şu mavi evin orada. Burada pusu yiyip ölebilirim de. O yüzden hemen şurayı seriden geçmem lazım. Oo, 1v1 kaldım. 1v1 kaldık. O yüzden buradan görebilir miyiz? Bir saniyemiz var. Kardeş nerede ola ki? Ha, orada.
Yes be. Böylelikle One Man Squad maçımızın da sonuna geldik arkadaşlar. Yani biliyorum aşırı derecede zevkli geçmiyor. Bunun da sebebi gördüğünüz üzere yani eve giren arkadaşlar maalesef evlerden dışarı çıkmıyorlar. Yani ne kadar sayı az olsa da yani böyle ya gerçi map'in şeyi de küçük. Tamam, onun da farkındayım ama yani bu tarz oyunlar gerçekten beni hiç sarmıyor. Ama maalesef ki video çekmekte zorundayız. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.